Ya.
Cumhur Bey de tribüne geliyor yorumlar için.
Aha.
Bak hiç olmaz deme, öyle üzülme. Ben ömür boyu evlenemeyeceğim, evlenmeden ölüp gideceğim diye düşünme. Bak talibim var, seni istemeye gelmişler. Olur mu öyle şey?
İnşallah.
Herkesin bir kısmeti vardır.
Tabii.
Tamam?
Tabii.
Peki bakalım kim talibi? Yasemin Hanım'ın talibi. Gel geç Yasemin yerine. Yasemin'in talibi İzzet Bey geliyor efendim. Buyurun İzzet Bey.
Ayda yılda bir olsa da bu hakkı kara, azıcık zamanından ayırma. Öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra, adımı kalbine yaz, beni unutma.
İzzet hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Yasemin'e talipsin.
Yasemin'e talibim.
Ne güzel.
Huyu huyuma, boyu boyuma, kilosu benim kilomda işte. Yani gördüm televizyonda, etkilendim.
Ne güzel. Tamam bir görüşelim o zaman hadi.
Evet. Evet.
Evet İzzet ve Yasemin görüşüyorlar. Buyurun.
Aa, bir de Uğur Bey zayıftı ya. Allah Allah. Bilmiyorum, bana bilmiyorum zayıf.
Başka Yasemin mi?
Şu kamera şakası değil yani, değil mi?
Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin mi?
Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
İzzet'ciğim şöyle yapalım. Bu konuşmayı böyle yapmak istemiyorum çünkü.
İzzet. İzzet.
Lütfen dışarıya çık.
Sen farklı bir Yasemin'sin.
Arkadaşlarımız hangi Yasemin olduğunu anlat.
Bir konuş bakalım arkadaşlarla.
Öyle.
Ondan sonra hangi Yasemin'sin şey yap.
Öyle bir şey yok. Zayıf mayıf. Terbiyesizlik yapmayacaksınız. Gel aşkım. Terbiyesizlik yapmayacak. Hiçbir kadını burada ezdirmeyeceğiz. Kusura bakmayın.
Niye böyle oldu? Başka bir Yasemin mi?
Zayıf diye. Ne zayıf dedin ne be? Eskiden benim babam balık etli olunca annem bir gram veriyordu. Ne oldu? Şurada bir yağ eksilmiş diyordu. Ne oldu be? Herkes zayıf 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 deli çevirdi.
Bir dakika durun arkadaşlar, sakin ol. Bir yanlışlık olmuş olabilir. Bir konuşsun arkadaşlar. Ekip arkadaşlarımız.
Olabilir de yani böyle de bu erkekleri okula mı yollayacağız canım, Allah Allah.
Neyse mesele.
Bir de şey var.
Onu halledelim.
Uğur Bey yapmış olduğu hareket de çok yanlış yani bu kadar da olmaz.
İzzet için demiyorum, genel böyle.
Yani o hanımefendinin de bir ailesi var, bir
Gencecik insanlar, bunların psikolojileri bozuluyor ya.
Bir dakika sakin ol.
sevenleri var.
Tamam.
İzzet Bey'i kınıyorum buradan. Gerçekten yapmış olduğu hareketi esefle
Yasemin herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Bir karışıklık oldu.
Olsun, sağlık olsun.
kınıyorum.
Önemli değil.
Olmaz böyle bir şey.
Olsun.
Bir konuşsun arkadaşlar. Ona göre konuşacağız tekrar.
Ben de erkekler namına herkesten, bütün bayanlardan özür diliyorum.
Önemli değil. Zaten ben böyleyim. Beni beğenen böyle gelsin yani. Teşekkür ederim abi.
Kusura bakmayın.
Gözüm görüyor, gözüm görüyor, kulağım duyuyor. Yani bundan başka ne güzellik olabilir ki yani? Yani ben nelerden atlattım ki buraya kadar geldim.
Doğru. Yok problem yok.
Buraya geldikten sonra iyiyim yani.
Arkadaşlar bunlar psikolojik sorun yaratıyor insanda bak lütfen. Söylediğiniz her şeye dikkat edin lütfen. Kimsenin hayatına girersiniz girmezsiniz girersiniz girmezsiniz ama yeter ya.
Lütfen dalga geçecek biri gelmesin yani.
Bir konuşma şeyi olsun yani, bir sınırınız olsun, bir çizginiz olsun.
Yanlış diğer Yasemin'e mi talip olmak üzere geliyor? Öyle bir karışıklık mı oldu?
Başka Yasemin'imiz yokmuş.
Var mı başka Yasemin? O zaman öyle yapalım. Ya peki. Sanıyorum öyle bir durum var. Sen bir otur, biz için iç yüzünü öğreniriz şimdi.
Sağ ol.
Tamam.
Tamam oldu.
Teşekkür ederiz. Talibim var yine.
Mikrofonunu alsınlar Yasemin.
Teşekkür ediyoruz Yasemin.
Ensonhaber.com.